Merhabalar. Bugün harika bir e, bahçe simpleksin içindeyim. Bu köşe bahçe simpleksimiz e, önü açık, direkt. Ayrıca e, köşe ve sürpriz giyinme odasında da cam var. Artık yardımcımız, bakıcımız hanımefendi sadece kapalı bir yerde değil, camlı bir odada yatabilir ya da giyinme odamız bahçeli olabilir. Camlı. Burası bir oda. Dediğim gibi evin yatak odası ve üç odası da önü açık birinci etaba ve üzerinden Garanti Koza villalarına bakıyor. Mutfağımız, bir odamız, daha geniş odalar. İkinci etabın en geniş bahçe simpleksindeyim. Daha aydınlık bir, gene kırk iki metrelik bir salonumuz ve evet, giyinme odası o kadar hoşuma gitti ki son kez üzerinden bir daha geleceğim. Camlı, kapılı bir giyinme odası. Yani evin dördüncü odası da mükemmel bir kaçış alanı. Üstelik welcome to the two zone. Ee, karşılama, hoş geldin. Harika.